Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ahmet Enes arkadaşımla birlikte yeni bir e, nasıl diyeyim e, bir nasıl bu ne acaba? Bu ne bu arada? Ne yap bu serinin ismi ne olsun? Ben daha yeni buldum. Arkadaşımın bir adasını yapıyorum falan.
Benim adamı yapıyoruz. Adamı güzelleştiriyoruz.
Arkadaşımın adasını yapacağım. Ya, ya biz biraz ilerledik, sonra bunu videoya çekmeyi düşündük. Bir kısalta kısalta. Gel artık. Ee, buraya şu anlık küçük bir yer yapmış o. Yaptı. İlk göstereceğim yer tarım bölgesi. Burası. İçinde viyatlar var. Aldım ama bir daha almadım. Üç katlı. Şuradan da merdiven yaptı. Bu arada şey. Bir dakika pardon. İyi bay bunları koyayım. Yazık. Şey burada işte ne? Buğday mı? Buğday üretiliyor. Zaten ya biliyorsunuz, görüyorsunuzdur. Da. Buradan bir kat daha aşağı inebiliriz. Mesela. <laughs> Tamam, burası böyle. İşte zaten şey, bu tarımları falan nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Aa Fres, sen neredesin? Heh, tamam gel. Gel. Böyle bir koridorumuz var. Çiçekler var yanlarda. Koridorumu ben yaptım bu arada yani. Aslında, aslında her şeyi ben yaptım. Arkadaşım bana blokları getirdi. Sen konuşsana. Hı, tamam.
Buradayım da sesin ara sıra gidiyor, o yüzden çok konuşmuyorum.
İyi. Burada böyle slate'ler falan, marble'lar kullandık. Araları kömürler. Burada da yeni çiçekler var. Burası, e, burası böyle. Ya biz burayı şu an her şey olarak kullanıyoruz diyebilirim. Bu arada bu bölüm adı tanıtım değil. Burada işte arkadaşımın e, bir sürü saçma sapan şeyleri falan var. Burada bunların ya masalar var. Bugün de size zaten bunların yerini yapacağız. Buralara böyle tahtalarla şeyler falan yaptık. Üstü bambularla kapattık. Burayı böyle daha yeni görüyorum. Burada iki tane şey nasıl koymuş bilmiyorum. Çiçekler var. Buralarda böyle falan. Şimdi buradan ilerleme falan var. Buraları sonraki bölümlerde yapacağız. Şimdi bu ben bugün buraları yaptım. Koridorlar. Şimdi buralar ne var derseniz. Buraya masa bölgesini, buraya ocak bölgesini eşit mi? Evet. Buraya da bunun buranın ismi neydi? Ee, fırın sandık. Evet, S sandık odası yere var. Bugün sandık odasını yapmayabiliriz.
Burak.
Ha, efendim Ahmet Enes.
Burak.
Efendim. Efendim. Geldik arkadaşlar. Bir e, konuşma yeri değiştirdik. Şimdi buraya bugün nereye yapıyoruz? Bugün buraya yapıyoruz. Bugün bu iki yeri yapacağız inşallah. Şimdi ben buradan başlıyorum. Yerleri tahtadan yapalım, ne dersin?
Tamam.
Hmm, kaç blok olsun? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yeter yeter, çok büyük oldu.
bir, tamam. Yok, masalar çok yer kaplar. Sende on tane masa yok, yok tabii. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ah! İçime koydum ya. <laughs> Ya biraz kese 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 yapacağız. bir, iki, üç, dört.
Kırma.
Sen ya, hep yamuk koydun. Tamam.
Tamam, bir şey olmaz hadi.
Duvarları neyden yapalım? Bence clay'den yapmayalım. <laughs> Clay çok kullandık. Aa, biz yerleri şeyden yapacaktık ya.
Taş.
Yanlış yerden şeyden yaptık. Clay'den yapacaktık ya. Clay demişim. Taş. Boş.
Aa anne. Kıralım mı? Bence kıralım. İki dakikada kırarız.
Sen, senin elindeki şeye bakınca.
Tek at.
Evet.
Seninki de mi tek atıyor?
Evet. Balta olduğu için. Bir şey söyleyeyim, buraya kazma. Bu kadar değil. İlk şurada. Birbirimizi düşürmeye çalışmıyoruz biliyorsun.
Düşürmeye çalışmıyorum ki zaten.
Hep benim yanıma kömürü de kaz istiyorsan ya.
Lan. <laughs>
Kömürü de kaz. Senin, o da senin olsun. Benim miningim o kadar büyük olmadığı için bende de ondan. Bende hiç ondan yok. Sana ben verdim mi taş?
Neden yapacağız?
Ee, tahta dedik ya. Ay yanlışı kırdım. Aa bir dakika, sen bunları yanlış yapmışsın. Hepsini kırmıyorum bunların. Bayağı.
Ben duvarları yapıyorum.
Hı. Sen duvarları yap, ben de öbür tarafı yapayım. Aynı olacak zaten. Bir de çok değişik yapmışsın. Yamuk yumuk.
Niye?
Bilmiyorum. Ş bir, bir, bir şu tarafı yapmışsın, bir sağ, bir sol.
Niye mi oğlum ya?
Bilmiyorum, anlamadım.
Yo normal. Geldim. Sen, benimkini de mi yaptın?
Bitirdim sayılır.
Ben buraları demir kapı yapayım mı?
Yap yap, sana demir kapı yapacağız.
Şuraya, şuraya yapalım.
Bir şey yok yok, demir kapıya gerek yok. Kasadan kötü durur demir kapı. Üçlü kapı burası, üçlü. Yamuk dediğimi anlamışsın.
O zaman ne yapacağız?
Bekle bari blok şey yapak. Dursun öyle açık. Daha iyi. Hem açık kapı yapma, açık kapı yapmaya gerek kalmaz.
Daha güzel görünür diye.
Yok ya, gözükmez. Bence. Ya şey, üçlü kapı ya, kötü duracak zaten. Koridorlar boşuna mı?
Yo buraya iki.
Hayır, üç.
Burası sen kör müsün? Burası iki yani.
Bir bak, e, bir şey yap. Blok koy üstüne.
Oha lan, bloklar neden bu kadar küçük?
Gö- değil mi? üç, üç işte. Anlamışsındır. Herkes öyle düşünmüştür de üç. Blok şeyi yapıyorum bu arada, köşeler. <laughs>
Burada zaten yapmış.
Tamam, şimdi ne yapalım? Bence kısa sürdü. Aa, biz buranın duvarlarını böyle yapmayacaktık ki.
Burak.
Hayır, kırmayız kırmayız ama. Kırak mı?
E kıralım ya, çok kötü durur oğlum burası.
Ama yetmiyor.
Burası is içinde kal.
Ama bir şey diyeceğim. Hayır hayır yetmez. yüz altmış iki tane clay'ımız.
Şunlardan yapalım. Şunlardan yapalım.
Duvar hayatta olmaz. Yerle aynı olur. O zaman çatıyı clay'le yaparız. Buranın. Bitmeyeceğini düşündüm. Çocuğum bu oda çok büyük oldu.
Ben de ben bambularla yapıyorum buranın çatısını.
Çocuğum bu coloring, bu coloring'i nereden yaptın?
Ne bileyim. Vardır.
İki dakika önce yoktu da.
Ne bileyim oğlum. Tamam, yapıyorum buranın çatısını.
Biz bir saattir uğraşıyoruz bu arada bunlar için. <laughs> O yüzden böyle. Ay bunlar da herkesten çaldıydım. Tier bir. Yap sen çatı. Düzgün yap. Ha. Bir de çok harcama.
Düz yapıyorum.
Sonracıma neden bizde...
Niye?
Sonracıma neden her şey bitti? Blok kalma. Oluyor.
Orada bizim bir de bambu yeri yapmamız gerek Burak.
Tamam yaparız yaparız.
Sen de yardım eder misin?
Ederiz.
Ederiz mi?
Çünkü sen, ben öbür tarafın çatısını yapacağım. Atıyorum yere al.
Atarım, alırım.
Atarım. Bayağı iyi. Öbür yeri yapalım Clay'dan. Güzel gözükecek diye düşünüyorum bu arada.
Bence de.
Çünkü şey değil, tarım arazisindeydi bir de. Ben bitirdim bu arada sayılır.
Çatıyı mı?
Aha.
Yuh. O nasıl hızlı?
Bitti. Bak bitti. Gel yok. Bitti, seninkisi de bitmiş zaten. Sen çatıyı çok mu yavaş yapıyorsun?
Bu blok yetmeyecek yalnız.
Bende de var daha.
Sen yapsana. Ben şu alttakileri kırayım.
Alttakileri nasıl kırıyorsun? Niye kırıyorsun alttakileri?
Hayır şey yani yanlışlıkla koymuştum ya, onları kırayım.
Bitmiş bu arada. Ben bir, bir sıra bile çizmedim.
Bu oda niye bu kadar küçük?
Hangi oda?
Bu oda.
İki tane oda var, hangisi? O adamın aynı eşit. Eşit olmaz.
Ve ben makineleri koyacaktım ya Burak Bey.
Makineleri mi? Bu oraya değil makineler.
Neyse tamam, sonra yaparız. Ben şimdi şey yapacağım bir sürü.
Ne?
Güzel görünsün birazcık. Kaç tane yapayım?
Fırın. <laughs> otuz tane falan yap.
Ya, o tam otuz tane yapayım.
Nerede? Yap ya.
<laughs>
Ya kötü güzel gözükecekmiş diyorsun.
Ha yok, bu böyle duracak.
Senin fırının var bende bir tane çünkü. Çok çirkin duruyor bu arada.
Ya ya hala fırın bitmedi mi?
Çok güzel oldular. Hayır, on tane kaldı.
Hüseyin'cim şunları kırman lazım. Hüseyin'cim bence buraya ne yapalım biliyor musun?
Neleri niye?
Senin aletleri şimdilik koyalım bence. Sana çok yer kaplamaz.
Yok, çok yer kaplıyor aletler.
Ya çok fazla yer.
Şimdi ben...
Şimdi bu oda gerçekten küçük bence. Ama küçük değil, dokuz çünkü. O öbür tarafları sayınca on bir. Ha, bundan kazandık.
Buraya da şey.
Ne?
Buraya da alet edevatları böyle yapacağız. Üstüne de sandık koyacağız.
Üstüne de koy. Evet, çok güzel oldu.
Bence mantıklıydı.
Uçtu. Sandıklar uçuyor.
Ya uçsunlar.
Biz uçamıyoruz, sandıklar uçuyor.
<laughs>
Yazıklar olsun. Dur onları kıralım. Bekle, ben daha yeni güzel bir şey buldum. Sandıklar da mı bana geldi?
Sandıkları da aldım.
Evet al.
Hadi koy. Oo. Koysan sandıkları.
Çünkü altı tane koyacağım öbür türlü.
Ne, nereden biliyorsun üç tane mavi olduğunu?
Yanda yazıyordu dört tane, dört tane sarı bak. Sarı çok mantıklı, doğru da. İnşallah yanda görüyorsunuzdur. Dört tane de kırmızı gördüm vallahi da.
Tamam.
Başka bir şey geldi mi bilmiyorum.
Bakacağım lan videoda.
Ne?
Bir videoda bakacağım.
Bak cevap vermiyor. Her şeyi kapattı gitti.
Yine geldim.
Sadece şey ne? Geldin mi?
Yine. Hı hı.
Ha, ben videoyu bitirecektim bir an.
Abi. Niye ki?
Ee, gelmeden şey yumurta yumurtalardan bir tanesini alabilir miyim?
Düşünmem lazım yani. Bir tane pembe çark verirsen olabilir.
Ya <laughs> bir tanesi hadi ya. Ya bir kere vereceğim. Al al dediydim. Sana ihtiyacın yok.
Ya pembe çark
Ya ihtiyacın yokmuş zaten hadi.
Yo var.
Bak bedavaya ada yap.
Tamam hadi al ya. Al. Ama bir tanesini alacaksın.
Bir tanesini alacağım. Gel bir tanesini atıyorum sana.
Nasıl almayı düşünüyorsun?
Bir dakika, aldın mı?
Üç tane vardı bir kere orada.
Hayır, iki tane vardı. Videoda gör. Ah, birini attım. Videoda görürsün zaten. Ben bir adama gideyim. Sen de adama gel. Adada bitirek var. Bilmiyorum. Niye mantıklı var.
Tamam geleyim Adana bekle. Sandık odasında bir sonraki bölümde yapalım.
Aynen aynen. Zaten sandık odası bir, ta bir bundan sonraki bölümde.
Ondan sonra da doğal yaşam merkezi.
Ve yeni ineğimiz var. Yeah. on beşinci ineğim.
<laughs> on beşinci.
Üçüncü ineğim. Ee, hadi gel.
Tamam dur hemen bir şey yapıp geliyorum.
Ben senin adına geleyim ya. Niye benim adıma gidiyorsun? Bu arada ben niye kendi adımı gösterdim? Ben kendi adımı göstermiyorum. Göster. Ben onu başka video saklıyorum. Tamam. Hadi. Ee, burada bitirelim. En iyisi. Aa, şelale. Çok güzel koydum. Bu dahaki bölümlerde.
Onu ortaya koymayacağım yok.
Hadi bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin birinci videosuydu. Hadi buralarda bu bölümde yaptık sayın. Ee, aslında bunu on beş günde falan yaptık sayılır. Abartmadım. Bir saat, bir gün falan oldu. Zaten dün. Şaka şaka. Ne yaptın? Şöyle. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.